Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz?
E? Ee, gözü kapalı.
Gözü kapalı elimde ne var challenge oynuyoruz.
Gözü kapalı. Yiyoruz.
Cezalı oynuyoruz. Bilemeyen kişi bir tane zeytin yiyecek, elinde, elinde ne var onu bilemeyen kişi.
Ben yiyeceğim.
Ben zeytini çok seveyim.
Ben seçeceğim. Abla.
Şimdi gözlerini kapatıyorlar.
Anne kapatmıyor.
Evet, gözlerimizi kapatalım.
Anne.
Dur ben seninkini kapatırım. Hayır.
Evet, herkes elindeki elinde ne var onu bilecek.
İlk önce hepinize farklı farklı vereceğiz. Çocuklar ilk önce Hacer'e vereceğiz. Ondan sonra Zehra, ondan sonra Muhammed Emin, ondan sonra Ecrin diye gideceğiz. Evet, şimdi biz malzemelerimizi getiriyor, malzemelerimizi getiriyoruz. Şu. Evet, şimdi Hacer elinde ne var sence?
Hmm, evet.
Hayır, erik değil. Yanlış bildin. Gözünü aç. Sadece Hacer gö- Hayır, sadece Hacer gözünü açıyor.
Anne.
Gözünü aç.
Domates.
Domates. O yüzden sana bir tane zeytin vereceğiz.
Evet.
Zeytin ye bakalım bir tane.
Ey.
Hayır, yemen lazım.
Ama ama zeytin çok çok pahalı.
Annem Anne. Elma olabilir mi?
Hadi bir tane. Hadi.
Ama bir tane yemen lazım. Hadi bir tane zeytin ye.
Hadi. Ye bakalım ablacığım. Ah.
Evet Zehra, sıra sende.
Aferin.
Sen de bil bakalım elindekini.
Tayyip.
Aa, aferin Zehra'ya.
Aferin.
Anne ben yiyeceğim mi?
Gözünü kapat. Evet arkadaşlar, Muhammed Emin zaten gözünü açtı da baktı.
Muhammed Emin zaten.
Ecrin elindekini bilsin.
Mini minnacık bir şey ama galiba limon.
Evet.
Aferin, sen de bildin.
Ecrin de bildi ve bu elin kazananı Ecrin Zehra oldu.
Evet, oyunumuz devam ediyor. Sırada yine ellerine bir şeyler vereceğiz. Onu bilmeye çalışacaklar.
Evet, şu an veriyoruz. Birine bunu verelim. Bunu verelim. Bunu verelim.
Ya.
Evet arkadaşlar, herkes elindekini bilmeye çalışacak. Hacer, elindeki ne?
Hmm, terlik.
Aferin.
Hacer gözünü açabilir.
Zehra, senin elindeki ne kızım?
Şakva.
Aferin. Ecrin sen?
Ah. Ana aç.
Oyuncak bebek.
Yanlış. Oyuncak ayıydı.
Ecrin ve kaybetti. Zeytin yiyecek bir tane.
Zehra ben alırım. Neyse.
Cezalarımız çok büyük değil ama olsun. <laughs> Yine de ceza.
Küçükler diye çok ağır ceza koymak istemedik.
Hadi aç aç.
Göz, gözünü kapat Zehra.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi.
Yapacak.
Herkes gözlerini kapatsın.
Hadi gözünü kapat. Elini sen kapat.
Kapat. Sen de kapat.
Bakayım.
Evet, şimdi herkes önündekini eline atsın ve bilmeye çalışsın.
Bak yaptım abla.
Hacer sen de elindeki, önündekini al.
Ay bismillah.
Hacer.
Çay bardağı.
Heh. Evet.
Aferin, bildin.
Hacer şeker dedi mi?
Anne.
Ecrin ne diyor?
Ay anne.
Ecrin ne diyor?
Patates.
Ecrin gene yanlış bildi, turptu.
Hayır.
Ecrin yine zeytin yiyecek.
Hacer'le Zehra doğru bildi.
Bu ne yumur?
Hacer şeker dedi ve onu açmaya çalışıyor.
Ay anne tut.
Arkadaşlar çok yumuşak ya.
Anne tut. Hadi sen de ver onlara. Ben gözlerimi
Evet.
Kapat.
kapatıyorum.
Tekrar yine devam ediyoruz. Herkes gözlerini kapatsın.
Gözünü kapat. Çekirdeğini çıkar Ecrin ondan sonra.
Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gene veriyorum. Tamam, önünüzdekileri bulun. Ecrin önündekini bul. Zehra sen de. E, Hacer sen de önündekini eline at. Evet. Hacer elindeki ne sence?
Hmm, bardak.
Aferin.
Evet. Zehra elindeki ne?
Hmm.
Elindeki ne sence?
Bulamadın mı?
Kalem.
<laughs> Aferin.
Evet. Ecrin'in elindeki ne?
Ay anne.
Şişe.
Anne tut.
Evet, bu elde herkes bildi.
Hayır.
At.
Oğlum da burada elma yeme peşinde. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Herkes önündekinin ne olduğunu bilecek. Herkes alabilir.
Evet. Herkes önündekini alsın. Hacer elindeki, önündekini al. Evet, Hacer elinde, elindeki ne sence?
Hmm. Kuyuzum. Hayır.
<laughs>
Hayır, Hacer senin elindeki ne?
Hmm, bardak.
Anlamadık.
Kurabiye.
Kurabiye.
Kurabiyeydi. Evet.
Ecrin seninki?
Ecrin
Arkadaşlar ben bulamadım. Çekirdek diyorum.
Yanlış diyorsun. Fıstık.
fıstıktı.
Ne sert bir şeymiş.
Yine şey yiyeceksin sen.
Bir şey olmaz. Zehra bir kere de sen verme.
Evet.
Aferin, hepsi yediler.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu son elimiz. Yine devam ediyoruz. Herkes önündekinin ne olduğunu bilecek.
Herkes önündekine ne olduğunu alsın.
Evet.
Acı.
Evet Hacer elindeki ne?
Tabak.
Bir dakika Hacer söylesin.
Acı.
Hayır, bilemedin.
Diş macunu.
Diş macunu.
Diş macunu. Tabak.
Aferin, Zehra yine bildi.
Ecrin.
Ecrin.
Mandal.
Aferin.
Ay anne.
Hacer bilemedi. Bu elinin kaybedeni Ecrin'le e, Hacer oldu.
Ay anne. Diş macunu.
Zehra kazandı. Hepsini bildi çünkü.
Evet. Diş macunu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni yap, beğeni butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.